Önemli bir haberimiz var. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Finansal Okuryazarlık Platformu tanıtımında konuştu ve sermaye piyasalarındaki derinliğin ekonomiler için önemine dikkat çeken Şimşek, finansal okuryazarlığın müfredata alınması için Milli Eğitim Bakanlığı ile bir çalışma yapıldığını söyledi. Yatırımcıları da uyaran Şimşek, borsa bir oyun alanı değil, yatırım yapılabilecek bir alandır dedi. Detayları izleyelim.
Kurulu Başkanımızı
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ankara'da düzenlenen Finansal Okuryazarlık Platformu tanıtım toplantısında sermaye piyasalarına ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Sermaye piyasalarının önemine işaret eden Şimşek, finansal okuryazarlığın müfredata alınması için Milli Eğitim Bakanlığı ile çalışma yapıldığını söyledi.
Finansal okuryazarlık aslında bizim temel eğitimin bir parçası olmak zorunda. Önümüzdeki dönemde Sermaye Piyasası Kurulumuzla Milli Eğitim Bakanlığı arasında gerek protokoller, gerekse dediğim gibi bunun müfredata çok temel bir beceri, bir alan olarak konulması hususunu çalışıyoruz, istişare ediyoruz.
Şimşek, düşük enflasyonun sermaye piyasaları için önemine dikkat çekti. Programın başarılı bir şekilde uygulandığını ve enflasyon düştükçe sermaye piyasalarının öne çıkacağını ifade etti.
Dezenflasyon programımız, yani enflasyonu tek haneye indirme programımız başarılı bir şekilde uygulanıyor. Aylık enflasyon rakamlarıyla bizim hedeflerimiz artık örtüşmeye başladı. Enflasyon Merkez Bankamızın da enflasyon raporunu açıklarken ortaya koyduğu şekilde Mayıs ayında zirveye ulaşacak yıllık bazda. Ondan sonra yaz aylarında hem baz etkisiyle hem de son bir yıldır attığımız para politikasına attığımız adımlar, maliye politikasına attığımız ve atacağımız adımlar, gelirler politikasının desteğiyle enflasyon çok hızlı bir şekilde, inanıyorum ki bu sene sonunda 30'lu rakamı görür. Enflasyonu düşük tek haneye indirdiğimizde sermaye piyasaları çok daha güçlü bir şekilde ön plana çıkacak.
Bakan Şimşek, Amerika Birleşik Devletleri örneği üzerinden sermaye piyasalarının ekonomilere yaptığı katkıyı değerlendirdi.
Sermaye piyasaları ekonomilerin can damarıdır. Amerika'yı Amerika yapan birkaç özellik var. Ya bu kadar büyük ölçekte, bu kadar zengin, müreffeh bir topluma dönüştüren birkaç tane özellik var. Bunların başında sermaye piyasalarındaki derinlik geliyor.
Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek sözü borsada giderek artan yatırımcı ilgisine getirdi. Borsa bir oyun alanı değildir uyarısında bulundu.
Vatandaşımız işte borsada oynuyorum diyor. Burası bir oyun alanı değil aslında. Yani algı böyle olabilir ama burası aslında yatırımlar, yani yatırım yapılan bir alan, bir platform.